Çok şükür hiçbir ilçemizde ciddi manada bir eksiğimizin olmadığını, değerli belediye başkanlarımızın görevlerinin başında aşırı bir duyarlılıkla adeta yöre insanlarına hizmet etmek, onların gereksinimlerini karşılamak amacıyla gece demeden, gündüz demeden tüm ekipleriyle birlikte yirmi dört saat hizmetlerinin başında olduğunu e, duymak, görmek bizleri sevindirmiş ve memnuniyetimizi e, böylece belirtmiş olmaktayız. Bu anlayış içerisinde gerek İçişleri Bakanlığımızın, gerekse Sağlık Bakanlığımızın ya da diğer kurum ve kuruluşlarımızın resmi ağızla gelen talimatlarına harfiyen uyma doğrultusunda tüm belediye başkanlarımız üzerine düşeni yapmakta ve bu çalışmaları takip etmekte, sürdürmekte. Bugüne kadar bu süreci çok iyi yönettiğine inandığımız, başta değerli valimiz olmak üzere Kayserimizdeki tüm kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür eder iken, Kayseri halkının gerekli duyarlılığı göstermiş olması ve kurallara uyuyor olması ve verilen talimatları yerine getirmiş olması da bizleri ayrıca sevindirmektedir. İşte bu anlayış içerisinde bu çalışmalarımızı yapar iken resmi açıklamaların dışında gerek sosyal medya gerekse başka vasıtalarla yapılan açıklamalara itibar edilmemesi, üzerinde durulmaması gerektiğini de hatırlatmak istiyoruz. Demek ki resmi açıklamaların dışında hiçbir açıklamaya itibar etmemek gerektiğini bir kez daha böylece paylaşmış oluyoruz. İşte bu çalışmaları yapar iken en önemlisi sağlık çalışanlarımızın göstermiş olduğu fedakarlık ve gerekli gayretlerinden dolayı Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere ilimizde Sağlık Müdürümüz ve tüm sağlık çalışanlarımız, her kademedeki doktoruyla, hemşiresiyle, hizmet veren tüm kesimleriyle e, biz kendilerine minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Bu fedakar insanlarımızı hep beraber gönülden alkışlıyoruz, dua ediyoruz. İşte o insanların fedakarlığı ve gayreti çok şükür Kayserimizde ciddi manada bir sıkıntı oluşturmadan bu sürecin devam ettiğini göstermiş olması da bizleri ayrıca memnun etmekte. Tabii bu süreçte e, gerekli duyarlılığı göstermemiz gerektiğini hatırlatır iken her şey güllük gülistanlık anlayışı içerisinde hareket ederek rahat hareket etmemizi sağlamak gibi bir yaklaşımda asla söz konusu değildir. Elbette büyüklerimize gerekli hassasiyeti gösterir iken her yaş grubundaki gençlerimizin, çocuklarımızın da birer taşıyıcı olma riskinin olduğunu asla unutmamalıyız. Yani bu sorun sadece kronik rahatsızlıkları olan ya da belirli bir yaşın üzerinde olanların sorunuymuş gibi algılayıp diğer kesimlerin rahat hareket ediyor olması sorunun büyütüleceğini ve büyüyeceğini e, gösterir. Bu konuda gerekli duyarlılığı göstermeliyiz. Sakın ha böyle bir yaklaşım içerisinde bulunup gençlerin ya da diğer yaş gruplarının rahatlıkla her yerde dolaşacağı, çıkacağı, gezeceği gibi bir yaklaşımın herhalde böyle bir anlayışın hayata geçirilmemesi gerekir. Mümkün olduğu kadar evimizde kalacağız, mümkün olduğu kadar evimizden çıkmayacağız, İhtiyacımız olmadıkça gereksiz yere sokaklarda dolaşmayacağız, bana bir şey olmaz mantığında hareket etmeyeceğiz. Herkese bir şey olabilir, onun için de herkesin mutlaka önlem alması gerekir. Toplu alanlarda, toplu yerlerde asla bulunmamaya özen göstereceğiz. Bu cenaze olabilir, bu başka etkinlikler olabilir vesaire. Ya da gençlerin bir araya gelmek suretiyle bize bir şey olmuyor mantığında hareket etmesi gibi riskler. Bütün bunları göz önüne alarak bu hassasiyetle e, yaşamımızı sürdüreceğiz. Toplumdaki e, sorumluluklarımızı da hayata geçireceğiz. Bu amaçla yüz on iki, yüz elli beş, yüz elli altı yani jandarmamız, polisimiz ve e, acilimiz başta olmak üzere ve tüm belediyelerimizin tek noktada birleştiği yüz elli üçte bu kategoride değerlendirmek suretiyle on yedi belediyemizin yapmış olduğu çalışmalarda esas alınarak bu numaraların hizmette olduğunu ve herkesin her türlü ihtiyacını rahatlıkla karşılayacak konum ve durumda olduğunu bir kez daha hatırlatmak isteriz.
Yapacağımız yardım ve desteklerin Vefa Sosyal Destek Grubu marifetiyle yapılmasını sağlamak da hem vatandaşlarımızın hem de belediyelerimizin görevleri arasındadır. Onun dışında resmi olmayan bir anlayış ile yapılacak olan yardım ve desteklerin belki bir taşıyıcı görevini e, yapacağını da asla göz ardı etmemeliyiz. Bu hizmetleri verenler gerekli donanım ve gerekli önlemler alınmak suretiyle bu çalışmalar yaptığı için güvenilir olarak telakki edilip e, gerekli e, hassasiyette gösterilmektedir. İyi niyetle yapılan çalışmaların sonrasında başka türlü bizlere sıkıntı oluşturacağını da sağlık bakımından asla göz ardı etmemeliyiz. Belediyelerimiz hem kendi birim ve kuruluşlarını hem de toplumu ilgilendiren yerlerdeki e, konularla ilgili dezenfeksiyon çalışmalarını baştan sona zaten geçmişte de bu çalışmalar yapıyor idi. Şimdi bu süreç içerisinde daha da hassas davranmak suretiyle e, sürdürmektedir. Bu anlayış içerisinde on yedi belediye başkanı el ele adeta dayanışma içerisinde resmi kurum ve kuruluşlarımızla işbirliği halinde gerekli çalışmalar yapıyor ve görevimizin başındayız. E, aynı hassasiyette de görevlerimizi sürdüreceğimizi belirtmek istiyoruz. Baştan beri yaklaşık bir aydır ülke genelinde özellikle duyarlılık göstererek Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Ulaştırma Bakanlığımız başta olmak üzere tüm ekibine minnet duyuyor, teşekkür ediyoruz. Aynı anlayış içerisinde bu çalışmalarımızı sürdüreceğimizi belirtiyoruz. Kayserimizin fedakar, gayretli, çalışkan ve mevzuata uymayı adeta her zamanki duyarlılıkla gösteren gönül insanlarına dua ediyoruz.
Hayat eve sığar, evde kal Kayseri.